Rachel Beckwith 9 yaşında hayatını kaybetti ama kısacık yaşamında 60 bin insanın hayatını kurtarabildi. Rachel'in hikayesi bu iç karartıcı olan dünyaya inancımı tazeledi. 9 yaşında hayatına veda etmesine rağmen cömertlik, olgunluk konusunda insanlara ders verebildi. Rachel'ın yaptığı, bıraktığı iyilik hala yaşıyor. İyilik yaş tanımaz. Rachel'in hikayesi geliyor arkadaşlar. Washington, Seattle yakınlarında yaşayan Rachel, yardım tutkusunu daha 5 yaşındayken gösterdi. Rachel Beckwith küçük yaşına rağmen insanlara ve doğaya karşı oldukça duyarlı bir çocuktu. O okulda Sevgi Perçemleri adlı bir dernekten haberdar oldu. Sevgi Perçemleri, kanser ve diğer hastalıklar nedeniyle saçlarını kaybeden çocuklara bağışlanan saçlardan peruk yapan bir dernekti. Rachel henüz 6 yaşındayken kanserli çocuklara peruk yapılması için saçlarının tamamını keserek bağışlamıştı. 8 yaşındayken dinlediği Yardım Derneği yetkilisi Scott Harrison'un sözlerinden çok etkilendi. Harrison, Afrika'daki çocukların temiz içme sularının olmadığından ve yardımlar sayesinde onlara içme suyunun ulaştırılabileceğinden söz ediyordu. Dünyada su kirliliğinden ölen insanların sayısı savaşta ölen insanların sayısından daha fazladır. Yaşamakta olan 663 milyon insanın şu anda temiz suya erişimi yoktur. Scott Harrison'dan örnek alan küçük kız oradaki çocuklara yardım etme kararı aldı. Annesinin desteğiyle online bir bağış sayfası oluşturdu. Scott Harrison kimdir, ne iş yapar daha sonra anlatacağız. Rachel akrabalarına, dostlarına, ailesine 9. yaş günü için hediye istemediğini, bunun yerine başlattığı yardım kampanyasına bağış yapmalarını söyledi. Hedefi 300 dolara ulaşarak Etiyopya'daki bazı kişiler için temiz su çeşmesi yaptırmaktı. Küçük kız doğum gününe kadar ancak 220 dolar biriktirebilmişti. Doğum gününden bir ay sonra annesi ve ablasıyla 12'den fazla aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında ağır yaralandı. Rachel kaldırıldığı hastanede 23 Temmuz 2011'de yaşam mücadelesini kaybetti. Rachel'ın annesi kızının anısına kampanyaya devam etti ve dünyanın her yerinden küçük kızın hikayesini öğrenen 32 bin kişi yaklaşık 1,5 milyon dolar bağış yaptı. Charity Water'ın kurucusu Scott Harrison şöyle diyor. Rachel'ın böyle ilham verici oluşunun nedeni yetişkinlere ders vermesi oldu. Yetişkinler bu küçük kızın yardımseverliğinden utandı. Bu sayede Etiyopya'da 100'den fazla köydeki 60 bin insana temiz içme suyu ulaştırıldı.
Rachel'ın annesi Samantha, küçük meleğin ölümünün birinci yılında kızının yardım ettiği insanlarla tanışmak için Etiyopya'ya gitti. Gittiği köylerde alkışlarla karşılandı. Rachel'e ithaf edilmiş çeşmelerin bulunduğu alanları gezdi. Orada "Teşekkürler Rachel, su hayattır" yazılı pankartlar vardı. Köylülerin Rachel Parkı diye adlandırdıkları parka anne Samantha da bir ağaç dikti. Rachel Beckwith, huzur içinde yat prenses. Umarım nice insanlar senden ilham alır ve iyiliği yaymaya devam ederler. Scott Harrison Liberya'ya seyahat ediyor. Köyleri dolaştığında acı gerçek karşısında şok oluyor. İnsanlar, özellikle de çocuklar temiz su içemediği için hastalığa yakalanıp ölüyorlar. Scott bunları gördükten sonra bir şey yapmaya karar veriyor. 31. yaş gününde bir parti düzenliyor. Partiye 700 kişi geliyor. Giriş ücreti olarak herkesten 20 dolar alıyor. Bu 15 bin doları kendisi için değil, Uganda'da bir mülteci kampı için kullanıyor. 3 temiz su kuyusunu inşa etmekle birlikte kullanılmayan 3 su kuyusunu da tamir ettiriyor. Ve yeni bir akım başlatıyor. İnsanlar doğum günü partisi düzenlemek yerine, hediyelere sahip olmak yerine harcayacakları parayı Charity Water'a bağışlıyor. Rachel Beckwith de Scott Harrison'dan örnek alarak doğum günü hediyelerinden vazgeçmişti. Siz de bunu çevrenize, yaşadığınız şehre, hatta dünyaya yayabilirsiniz. Çünkü iyilik bulaşıcı bir şeydir. Scott Harrison, Charity Water projesiyle dünya genelinde 11 milyondan fazla insana su projesiyle finanse etti. Nasıl mı? Bir sonraki videomda ayrıntılarıyla anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.